Evet saklambaç oynuyoruz. Ben bay- başlıyorum saymaya.
Sen say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ama bekle.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet, şimdi Çağrı ve babası nereye saklanmış olabilir? Bence kapının arkasına. <gasps> Burada yok. O zaman perdenin mi arkasına saklandı? Eyvah, burada da yok. Peki. Peki nerede olabilir? Çağrı'yı bulamıyorum. Burada mı acaba? Allah Allah. Nereye baksam ya? <gasps> Buldum.
Anne ama haksızlık.
Ne?
Evet haksızlık.
Hemen.
Hemen buldun bizi.
Sobe, sobeliyim ilk ben sobeliyim.
Evet.
Hayır.
Yavaş.
Çağır benim yerime de sobele.
Tabii tabii.
Benim yerime de sobele. Babamın yerine sobele.
Sen mi kazandın?
Evet.
Dur ben de sobeleyim dur.
Hadi şimdi sen say Çağrı biz saklanalım.
Sobe.
En bu sefer babam sayacak.
Ha ben sayıyorum siz saklanın.
Tamam.
One, two, three, four, five, six,
Artık yine saklanıyorum gel. Anne bak şuraya saklan.
Ben buraya, ben buraya saklanacağım.
seven, eight, nine, ten. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Çağrı nerede acaba? Aha! Çağrı neredesin? Kapının arkasında mısın?
Yavaş.
Allah Allah. Top sesi geldi biraz değil mi?
İlerle biraz.
Demin ben de saklandığım yere mi saklandı acaba? Aha! Yok. Bizim perdenin arkasında o sıpa.
Koş sobe.
Burada mısın? Dur şu perdenin arkasına gir.
Çabuk çabuk.
Aa sıkıştı buradan.
Yavaş yavaş yavaş.
Ah! Aman tanrım sobele! Ay ya bu haksızlık, haksızlık, haksızlık.
Tabii. Hayır.
Değil mi?
Hayır.
Değil mi?
Hayır.
Hadi şimdi sıra Çağrı'da.
Ben kazandım. Bu sefer
Şimdi sen sakla, say. Ama bakma tamam mı?
bir, iki, üç, dört, beş.
Bakmak yok. Bakmak yok.
Arkam sonra saklanmaya evet. Oraya. Oraya.
Aa, sobeleyim seni de görsen şimdi. Ya koşma.
Tabii.
Ya anneyi bulamadın. Aa anne gelecek. Anneni sobele.
Aa!
Git anneni sobele.
Hayır ben.
Tabii, tabii, tabii.